Dizim ağrıyorsa hangi branşa gideyim?
Ne için?
Lafı uzatmadan sordum.
Bu net belirgin. Önce fizik tedavi uzmanlarına gitsin arkadaşlarımız.
Hı hı.
Eğer cerrahi gerekiyorsa, yani ameliyat ortopedistlerin işi olduğu için iki branş var zaten bununla ilgilenen, uzmanı olan, ehil olan iki branş var.
Hı hı.
Fizik tedavi uzmanları ve ortopedi uzmanları. Diğer doktorlar tali kalır, maalesef yetersiz kalır. O yüzden önce bu arkadaşlarımıza başvursunlar. Onların da bu konuya dize çok çalışanlarını bulsunlar. Çünkü ne kadar uğraşırsanız bir alanla ilgili kaçırdığınız şey o kadar az oluyor.
Evet.
Veya hiç olmuyor. O günün şartlarına ait birçok tedavi yöntemini siz öğreniyorsunuz. Birçok tedavi şekli var şimdi diz için. Hakikaten protezden şimdi çok ciddi şekilde kurtarabiliyoruz hastayı. Hiç proteze götürmeyelim.
Evet.
Yani biyolojik protezler var, kök hücreler var, bir sürü uyguladığımız şeyler var. Onun için seçeneğimiz çok fazla. Ben de kendime geçen hakikaten tedbiren, yine daha önce kök hücre yapmıştım 3 yıl önce. Tedbiren şimdi başka biyolojik bir şey yaptım ki hiç bozulmasın dizim istiyorum.
Ne yaptınız hocam, bize de söyleyin. Biz de yapalım, biz de yapalım. <laughs> Genç kalmak, sağlıklı kalmak için.
Evet. Yani kolajen ve hyaluronik asitin değişik bir versiyonu çıktı. Bunu yapıyoruz.
Niçin yapıyorsunuz?
Bu da tabii hem destek doku, biyolojik protez gibi düşünün, böyle kayganlığı çok iyi sağlıyor ve uzun süre long etkili.
Dizler için mi?
O yüzden çok güzel şeyler çıkıyor. Belki 6 ay sonra çok daha enfes şeyler çıkacak.
Tıp çok ilerliyor değil mi?
Aynen.